Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere üniversite düşünenler için T Y T puanlı alanlar, yani ön lisanslı alanlar ya da eşit ağırlık, sözel, sayısal, lisans puanlı alanları açık öğretim bölümlerinden bahsedeceğim. Umarım ilginizi çeken bölümler vardır. Umarım bu bölümlerden birine gitmek istiyorsunuzdur. Bu da sizlere bir ön ayak olur. Evet arkadaşlar, karşımızda gördüğümüz ön lisans ve lisans bölümleri. Öncelikle lisans bölümlerinden başlayacağım. Daha sonra ön lisanslardan sizlere hangi bölüm hangi puanla almış bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar teker teker okuyalım. Hangi bölümler var? Hepsini ele almadım. Birkaçını ele aldım. Yani önemli bölümleri ele aldım. O şekilde sizler de gidip bakabilirsiniz. Arkadaşlar felsefe iki yüz dokuz puan gerekiyor. Taban puan tabii ki bu. iki yüz dokuz da açmış, üç yüz elli ile kapatmış olabilir. Yani sizlere en düşük kaç puanla almış, en düşük kaç puanla kapatmış onlardan bahsedeceğim. Felsefe iki yüz dokuz eşit ağırlık ile almış. Sağlık yönetimi eşit ağırlık iki yüz yirmi yedi ile almış. Sosyal hizmetler eşit ağırlık iki yüz altmış yedi puanla almış. Gördüğünüz gibi en yüksek neredeyse sosyal hizmetler. Sosyoloji eşit ağırlık iki yüz on dört ile almış. Tarih sözel yüz doksan ile almış. Yani gördüğünüz gibi birçok bölüm eşit ağırlık ile alıyor. Eşit ağırlık için de arkadaşlar Türkçenizin çok iyi. Yani sosyal Türkçeniz çok iyi. Matematiği de biraz yapmanız gerekiyor ki gerekli puan alabilirsiniz. Devam edelim. Edebiyat sözel yüz doksan puanla. Tabii ki bu yükselebilir, düşebilir bunlar. Yönetim bilişim sistemi eşit ağırlık iki yüz on dokuz puanla. Çakyo eşit ağırlık iki yüz dokuz puanla. Çalışma ekonomisi. İktisat eşit ağırlık iki yüz on altı puanla. Maliye eşit ağırlık iki yüz on sekiz puanla. Gördüğünüz gibi yine eşit ağırlık bölümleri karşımıza çıkıyor. Yine birçoğunuzun merak ettiği, okumak istediği bölümler eşit ağırlık olarak açık öğretimde var. Devam edelim hala lisans bölümlerine. Uluslararası İlişkiler eşit ağırlık iki yüz on iki puanla. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi eşit ağırlık iki yüz on üç puanla. İşletme eşit ağırlık iki yüz yirmi puanla. Reklamcılık sözel yüz doksan puanla. Yani biz burada ne anlıyoruz? Sözel bölümle çok alan bölüm yok sözel puanla, ama eşit ağırlık ile birçok bölüme başvuru yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim, e, ön lisans, yani iki yıllık T Y T puanlı alan bölümlere. Nedir bunlar? Bankacılık ve sigortacılık iki yüz sekiz puanla, büro yönetimi iki yüz üç puanla, acil durum ve afet bölümü iki yüz otuz yedi puanla, burada da şu an en yüksek o gözüküyor. Çocuk gelişimi de aynı şekilde iki yüz otuz altı puanla alım yapmış. Çağrı merkezi iki yüz beş puanla T Y T, halkla ilişkiler ve tanıtım iki yüz puanla, işletme yönetimi iki yüz on beş puanla, radyo televizyon ve sinemacılık iki yüz altı puanla, spor yöneticiliği veya spor yönetimi iki yüz otuz puanla, bu da yüksek puanlar arasında, sağlık kurumları işletmeciliği iki yüz puanla alım yapmış. Yani arkadaşlar sizler gireceğiniz sınavda T Y T'de ya da Y K S sınavında, yani A Y T sınavında alacağınız puanlara göre tercih yapacaksınız. Tabii ki bu durum değişebilir. iki yüz otuz dediği puan iki yüz elli olabilir veya iki yüz yirmi olabilir. Kontenjan yoksa ek tercihlerde tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar bunlar açık öğretim bölümleri. Yani örgün eğitimden bahsetmedim. Açık öğretim Atatürk Üniversitesi ya da Anadolu Üniversitesi ile ilgili bahsettim. O yüzden eğer ki sorularınız varsa bununla ilgili yorumlarda sorabilirsiniz. Bu puanları almak arkadaşlar zor değil. Basit. Ki biliyorsunuz ki ek puan da ekleniyor bunun üstüne. Yani sizler yüz elli aldınız diyelim ya da yüz altmış aldınız diyelim. Ek puanla birlikte yüz doksan iki yüze ulaşabiliyorsunuz. Ya tercih zamanı zaten ben sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Üniversite okuyun, üniversite kazanın diye. Ama şu an için sizler istediğiniz bölümü hedefliyorsanız buradan bakarak ona göre çalışabilirsiniz. Herkes kendine çok iyi baksın. Akşam saat yirmi bir otuzda canlı yayındayız. Gelirsiniz, görüşürüz. Görüşmek üzere.